Deniz mahsulü. Ya bunun yine en azından bir gideri var. Deniz mahsulü amına koyayım gibi düşün.
Hepsi kötü zaten deniz.
Beyaz et abi, beyaz et en güzeli.
Bu yenir. Bu yenir. Diğerine nazaran bu yenir amına.
Zaten yeniyor.
Pişti mi şimdi bu?
Evet, bunun içini yiyorsun zaten sadece şurasını. Sen bunu iğrenç diye attın ama bu o kadar iğrenç bir şey değil.
Yok yok, iğrenç olarak atmadım.
Evet, ıstakoz bu. Bir şey yok ki bunda.